Ela, gene dikkat edin bir vurguyla dikkatimizi Efendimiz gene toplamamızı istiyor ve buyuruyor ki ümmetimden bir takım adamlar getirilecek ve alınıp sol tarafa doğru cehennem istikametine sevk edilecek. Fe ekulu ya Rabbi ashabi, ben Allah'ım ya Rabbi bunlar benim ashabım diyeceğim. Fe yukalu inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Denecek ki bunlar senden sonra ne ihdas etti sen bilmiyorsun. Bilhassa Şia bu rivayeti de kullanarak, istismar ederek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının birkaç kişi dışında Efendimiz'den sonra irtidat ettiğini söylüyor. İşte bu da delilidir diyor. Sizin kaynaklarınızda var. Efendimiz onları ashabı biliyor. Bunlar benim ashabım diyor. Cehenneme bunları götürmesinler. Ama Allah Teala buyuruyor ki onların senden sonra ne ihdas ettiğini sen bilmezsin. Bu rivayet Şia'ya delil olur mu? Birkaç açıdan olmaz. Birincisi, sahabe-i kiram Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra dinin aslını, özünü ciddi biçimde etkileyecek, onu dönüştürecek biçimde ne ihdas ettiler? Dinde olan bir şeyi mi dışarı attılar, olmayan bir şeyi mi içeri aldılar veya mevcut bir şeyi mi değiştirdiler, ne yaptılar? Burada söylenecek olan en fazla şudur. Peygamber Efendimiz'den sonra nübüvvet bitince arkasından imamet başladı. İş başına Ali'nin gelmesi gerekiyordu. Onlar bu hakkı ondan esirgediler. Ve Ali'yi halife olarak tanımadılar. Bu hakkı gasp ettiler. Burada Şia'nın kendi kendisiyle bir çelişkisi var. Şimdi biz Hazreti Hasan Efendimiz hilafeti Hazreti Muaviye'ye devrettiğinde ne yapmış oldu dediğimizde diyorlar ki imamet ayrı şey, hilafet ayrı şey. Bir imamın imametinin devam etmesi için illa onun halife olması gerekmez. Hilafet olsa da olur, olmasa da olur bir şeydir. Nitekim on iki imamdan Hazreti Hasan ve Hazreti Ali dışında hiçbirisi hilafet görevinde bulunmadılar. Ama onlar imam gene. E o halde diyoruz, sahabeden herhangi birisi Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'a beyat etmekle Hazreti Ali'nin imamet hakkıyla ilgili bir tasarrufta bulunmadı. İmamet hilafeti madem ki gerektirmiyor, onun ayrılmaz bir parçası değil. O halde Hazreti Ali için de bu böyle olmalıdır. Kaldı ki Hazreti Ali de onlara beyat etti. Hazreti Ebubekir'e de, Hazreti Ömer'e de, Hazreti Osman'a da beyat etti kendisi. Dolayısıyla eğer onların ihdas ettiği bid'at, onların mürtet yapan, dinden çıkaran bid'at buysa, bunun içinde Hazreti Ali de var, Ehli Beyti de var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hiçbir akrabası ilk üç halifeye beyattan geri durmadılar. Kureyşler böyle, Haşimoğulları böyle, Muttaliboğulları böyle, hepsi böyle. Hiçbirisi o ilk üç halifeye beyattan geri durmadı. Dolayısıyla bu kastedilmiş olamaz. İkinci bir husus, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat ettiğinde ashabın sayısı yüz on bin, yüz yirmi bin civarına ulaşmıştı. Veda haccında bu kadar insanın bulunduğu söyleniyor, rivayetlerde aktarılıyor. Bu yüz yirmi bin, yüz on bin, yüz yirmi bin insanın önemlice bir kesimi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafetinde irtidat ettiler, dinden çıktılar. O ridde olayları bu yüzden yaşandı. Yani Medine, Mekke, bir de Taif dışında neredeyse bütün Arabistan Yarımadası irtidat etti. Dinden çıktı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı iki sene, iki buçuk sene boyunca uğraştıran çok şiddetli, çok dehşetli savaşlar oldu gerçekten. İşte irtidat edenler bunlar. Ehli ridde dediğimiz insanlar. Bunlar da grup grup. Bir kısmı Müseylimetül Kezzab gibi, Secah gibi yalancı peygamberlere inandılar. Onlar da peygamberdir dediler. Onların arkasından gittiler. Bir kısmı Hazreti Ebu Bekir'e zekat vermekten imtina etti. Bu dediler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a mahsus bir ibadetti. Biz zekatı sadece o hayattayken ona vermekle mükelleftik. Şimdi artık bu mükellefiyet kalktı. Dolayısıyla biz sen, sana zekat vermeyeceğiz. Bunun üzerine bunlara mürtet muamelesi yapıldı. Dikkat edin. Yani dinin hiçbir emrini inkar etmiyorlar. Amentü'nün hiçbir ilkesinde problemleri yok. Zekat dışındaki diğer bütün mükellefiyetleri yerine getiriyorlar. Ama sadece zekatın bugünün tabiriyle tarihsel olduğunu düşünüyorlar. Bunlar mürted oldu ve bunlara mürted muamelesi yapıldı. Kendilerine göre bunların tevili de vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap var çünkü huz min emvalihim sadaka. Onların mallarından onları temizleyeceğim bir zekat al. Bu emir Hazreti Peygamber'e yöneliktir. Dolayısıyla zekat alma yükümlülüğü de yetkisi de ona aittir diyorlar. Ondan sonra bu yükümlülük ortadan kalktı. Baktığınızda bugünkülerin tevilinden çok da zayıf, çok da gayrimakbul bir tevil değil. Ama sahabe-i kiram icma ile bunu irtidat kabul etti. Hazreti Ebu Bekir dedi ki Allah'a yemin olsun ki Allah Resulüne verdiğiniz bir ip parçasını bile benden esirgerseniz sizinle harp ederim. Biliyorsunuz Hazreti Ömer önce bu işe karşı çıktı. Bunlar la ilahe illallah diyor dedi. Bunlarla nasıl savaşacaksın? Hazreti Ebu Bekir orada Hazreti Ömer'in zihnini, ufkunu açtı. Allah ikisinden de razı olsun. İşte bunu da biz Mustafa Öztürk'e yine bir gönderelim burada. Hazreti Ömer'le ilgili olarak diyor ya hani o büyük fotoğrafı görmüştü. Allah'ın muradını kavramıştı. Cüz'i meselelerle uğraşmıyordu. İşte müellefe-i kuluba zekat vermedi, şu oldu, bu oldu, bir takım şeyler var. İşte burada da Hazreti Ömer'in muhalefetini görüyoruz.
Hazreti Ömer büyük fotoğrafı senin dediğin anlamda kavramış birisi olsaydı, Allah'ın muradını, maksadını senin dediğin gibi kavramış birisi olsaydı, bu ve benzeri birkaç konu daha var buralarda muhalif durumuna düşmezdi. Değil mi? O bir insan. Evet, son derece basiretli, son derece keskin görüşlü, son derece firasetli bir insan, bir büyük sahabi ama neticede bir insan. Yanılabiliyor. Allah'ın büyük muradını kavradı, büyük fotoğrafı gördü falan diye onu beşer üstüleştirmeyin. Bu ümmetin bazı kesimleri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında ona tazimde biraz sana göre abartı yaptı diye diyorsun ki siz peygamberi beşer üstüleştirmeyin, ilahlaştırmayın, o bir insandı. Ama sen bunu yaparken Hazreti Ömer'i beşer üstüleştiriyorsun. Allah'ın niyetini, muradını kavramıştı diyorsun. Evet, dolayısıyla bu mürtetlerle ilgili şey budur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyadan ayrılmadan önce bunları ashabı biliyordu. Daha sonra bunlar Efendimizin vefatının ardından irtidat ettiler. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de ben de o durumda o salih kulun dediğini derim, diyeceğim buyurdu ve kuntu aleyhim şehiden madumtu fihim ayetini sonuna kadar okudu. Feyukalu li, bana denir ki innehum lem yezalu murteddine ala aqabihim mundu faraktahum. Sen onlardan ayrıldıktan sonra o andan itibaren onlar ökçeleri üzerine gerisin geri mürtet oldular, irtidat ettiler.